Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Nereye gittik? Şuraya gittik mi? Gittik gittik.
üç iki bir bitirişe, Blue ve bitirişe.
Atladım. Geldi kanka.
İşaret.
Aşağı, arkanda Furkan. Düşürdünüz mü?
Down.
Arkadaşı yukarı indi. Kuleye indi arkadaş Furkan.
M K kim var? Şuna vurdum. İki armor'ı kırık onun.
Oğlum burada da adam.
Arkamızda sıkan var ha.
Down, down o down.
Geçirmiyor mu aşağısı ya?
Down down down. Adam down.
Ha. Tamam öldü.
Oh damn.
Öldü öldü. Mermi gerek.
Arkadaşını yumrukladım. Geldiği yere yattı köpek gibi. Daha inen çok vardı ona göre.
Arkamızda vardı bu arada bir L M
Ama
L M G.
G ama A R diyebiliriz.
S K S var burada.
hangisi S K S?
Önündeki. O ilk baktın sağdaki.
Mermi atayım mı Furkan?
Onu da ben açayım abi artık. <laughs> Ne mermisi?
A R.
Vurduk onu. Vurduk onu. Okey. Bayağı onu yaptık. Yani.
<laughs>
Bir de armor seçiler abi, alsanıza. Benim.
Hadi bounty alalım, sonra doğru atalım, sonra gidelim.
Sağ arkamızda da çatışıyorlar ona göre.
Bunlar markete gitti.
Evet, arkadaşını kaldırdı.
Arkadaş kaldı. Arkadaş kaldırdı baba.
Armor kırık, armor kırık. Duvar arkası armor kırık. Sizin önünüze çıkacak. Bir down.
Bir tane daha adam.
Sağlı sıkıyor. Sağda da grup var. Sağda da grup var. Var.
İki tane burada.
Arkadaş geldi, arkadaş geldi. Lord.
Kanka karşıdakiler var.
Şurada, şurada, şurada. Abi altı tane headshot dedim. Ama armor'un kırılmadı.
Oh.
Sneakliyorum, sneakliyorum. Beni göremiyorlar.
Armor'ınız var mı? Armor lazım acil.
Yok yok.
Al.
Mehmet sende?
Abi sneakliyorum. Görebiliyor musunuz adamları?
Hayır bekle bakacağım.
Hayır bakamıyoruz, armor basıyorum.
Haberleri yok benden. Geliyor olabilirler bakayım. Evet.
Sollu sıkıyor, sollu sıkıyor.
Aa sol evet. Olur öyle, olur öyle. Hadi Sako.
Kanka şu bur kodumun burayın hiçbir zaman alınmıyor.
Uzağa bir yere at o zaman Serkan.
Marketteydi en son. O civardaydı. Evet hala orada, hala orada, hala orada. Gözüktü.
İn. Ghostlar. Yukarıdan sniper bakıyor.
Abi. Of.
Nerede?
Binanın altında, benim cesedimde.
Geri sollu.
Bıktım ya, bıktım ya. Aimbot bu adam bu arada, raporlayın.
Dediğim lazere bak. Bir saniyede öldüm.
Adam aimbot ha Serkan. Raporlayabiliyorsan raporla. İşte Terminator'u bir izlemek istiyorum. Mosant sol üstünde. Sol merdivenden çıkıp vurdun onu.
Tek merdiven yok mu?
Bilmem. Bir tane mi vardı burada? Hatırlamam hiç. Çıktım vurdun ya. Claymore'a dikkat. Kapıyı. Yaklaş yaklaş bence. Helalsin helalsin. Sola dikkat belki. Yok. Helal. Çok korktum vuramayacağım diye var, o yüzden yaklaştırdım. Sekecek falan.
O daha az açılan bir şey var mı? Daha yavaş.
Açılışa bak.
<laughs> Daha yavaş açılan silahınız yok muydu?
O da yavaş açılacak ya. Lazer yok. Bilmiyorum.
Gel orada atalım, ondan sonra bakarız.
Al. Kas F P S birazcık düşük. Bu ne abi?
Çıktı.
Armor kırk bin arkası sol.
Tamam.
Aynen. Aynen at onu.
Yedim, sağdan yedim. Çatıdan yedim, çatıdan yedim, çatıdan yedim.
İşaretleyebilecek misin tam?
Kanka şu şu bina işte. Kırmızı bina. Şu bina.
Kanka şurada da adam var.
Safe'im Furkan. Geldi adam yakın.
Sağımdan geliyor.
Aşağıdan sıkmış bana. iki üç bina önümüzden sıkmış.
Yatın oğlum aşağı. Armor basıyorum hemen. Daha vardır.
Ben de basıyorum armor.
E, canına yiyor, canına yiyor.
Bekle, armor'dayım.
Team wipe.
Eline sağlık.
Oyunda silah var.
İşe yaradı mı? Yaradı. Yanına geleyim de ben.
Devam. Self atmasın o.
Atlı.
Yaptı.
Bir şey var bunda, aldın mı onu?
Bana silah lazım acilen.
Çatıda. Bana parayı atsana.
Ah gel. Nerede bu ya?
Çatı, ma sarı çatı.
Aa bir dakika, çok uzaktan bakıyor sniper, gördüm.
O değil lan benim gördüm.
Bak şurada. Armor'ı kırık.
Bekle bekle.
Kapı kapı kapı.
Çatı.
Bekle. Precision attım.
İçeri girdiler, gel Serkan alalım. Dur ben alayım, sen gelme yani.
Geç çıkıyorum ben. Şurada adam geliyor size.
Nereden? Tamam ben de o. Sarının içinde mi o?
Hayır hayır hayır. Sarıda hala var iki kişi. En az iki. Sarının en sağ ucundalar, ileri. Çatıya çıktı yine. Çatı sarıdan atlıyor. Sarıdan atlayana bakabiliyor musun?
Helal.
Bakamıyorum şu an.
Abi silah çok kötü. Bu ne ya? Fennec'ten nefret ediyorum. Şurada adam.
Burada bir sürü adam var bu arada. Armor yok onun.
Kanka yemin ediyorum mermiler gitmiyor. Devam. Tamam öldü. Arkadaşım bina içinde olabilir. Bina içine gitti çünkü. Bakıyorum bekle, Heartbeat'te gözüküyordu. Şu an gözükmüyor. Serkan bina içine dikkat et abi.
Burada bir adam var, armor yok.
Bekle yanına geliyorum. Acilen düzgün bir silah lazım bana.
Arkada grau falan vardı kanka.
Of kır. Çıkalım. Ama adam gelmiş olabilir ya. yüzde yüz vardır hatta, eminim.
Varsa da vururuz. Ben ghostum.
Ben de.
Ben de ghost.
Camda.
Armor down, armor down.
Kapı kapı.
Sol. Abi sağdan da çıktı. Serkan.
Armor yok. Down.
Uf.
Down. Self atmasınlar.
Bu attı. Öldü.
Go wipe değil.
Binanın içinde kaldırdı kendini. Heartbeat bak. Mehmet armor'ın yok ha.
Adamın da yok.
Hele.
Wipe mi?
Wipe.
Sokacağım ya. P markette adam var. İşaret markette. Beni belki kaldırabilirsiniz, bilmiyorum. Serkan Mehmet'in yanında kal.
Önde kırmızıya gideceğiz Serkan.
Aradan çıkabilir, çek, kes, kes istersen oraya ama. Bilmiyorum. Marketin yanındaki binada. Tamam helal. Marketin yanındaki binada adam vardı. Şurada. Sizin seviyenizde. Araba geliyor.
Araba geliyor arkan. Yakalayamadım onu.
Yakaladınız yakaladın. O oldu.
Aa, loadout da indiler Mehmet.
Aldı Mehmet, helal. Birisi öldü.
Biri öldü. İki kişiler miydi?
İki tane gördüm, olabilir. Belki vardır fazla.
Serkan gözlemleme şeyinde olabilir, evet. Belki yatmıştır. Dikkat edin. Sıkıyor Mehmet Serkan'a.
Aa, arm, armor'ına bayağı vurdum.
Geldi Serkan'a sanırım. Evet geldi. Buraya gerçeği abi. Hemen sol altına Mehmet arada. Sol. Herhangi bir yerde olur. Helal. Yani alırsın kanka. Ha. Biraz daha dene.
Ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Y B. Aynen. Güzel oyun abi.
<laughs>
Bir kere gözüktü, gördün değil mi? Bir kere gözüktü.
Gördüm.
Aha.
Armor seçili.
Yok, bir tane daha gözüktü. <laughs> O, sal ya sal.
Aa, gözüktü lan yine.
Sal kanka sal. Allah sal.
V'yi de üstünden geçince alsa olurmuş.
Deli olursun. Yok mu bir pro gamer move çekip ikimizi kaldırma?
Ya para.
<laughs>
<laughs>
Vallahi kaldırdın ha bence.
Bu arada loadout da var.
Markete atıldı sanki o. Precision.
Heartbeat baksana ya arada. Yeşil binada hala adam var. Topi top.
Nereden anladın onun orada olduğunu?
Ar
Evet. Gördün. Tı. Dalga geçiyor herhalde Mehmet'le. Helal.
Oh.
Ben de onunla dalga geçerim.
Du duydun. Atladı aşağı atladı. Ya da içeri girdi. Gördün gördün gördün.
Aa, koşuyor koşuyor.
Helal.
Armor'ı mı yoktu adamın, fazla
Vardı.
Buraya çıktı.
kırıldı gibi ya. Armor'ı. Yani tek
Diğer tarafını bir çekle istersen binanın. Üçgen evden. Orası graulık mı sanki?
<laughs>
Orası graulık mı sanki? Karışacak orası zaten ya. Sen de kanka C dörtlerin hazır.
Kapışsın kanka orası.
Fena karışacak orası. Markete bak.
Sen ne yapıyorsun burada? Mal.
Tamam. Çok iyi. Gaz maskem var. Sorun yok.
Oraya C dört yetiştiremem değil mi?
duvara A W P ile sıktın öldü adam.
Sol altında yiyor bir tane. Sanki. Gördüm gördüm gördüm. Marketin orada. Şu an sana paralel koşuyor. Sağına çok dikkat et. Tam baktığın yere evet. Sağın.
Sa
Helal. Son beş kişi. İki grup. Helalsin. Otobüsün içinde yatıyorsa fena söverim. Aa, sağ sağ sağ. Ar
ya paraşüt sesi.
Oha. Sabahtan beri havada ha bu. Kazandı adam.
E sikti ki adam seni.
Kazandı adam. Mehmet de bu oyun ya. kırk sekiz mermi Mehmet, dikkat et grau. Adamın glow var zaten ya. Sakin ol. Gördün mü lan?
Aa gördün mü?
Altta mı üstte mi?
Sağ. Üst üst. Heh.
Atla atla.
G G.
Helalsin.
Helal sen. Çok iyiydi. Fazla iyiydi.
Serkan Bey sesi geçelim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.